Kardeşim, Alsancak'a gideceğim de yolda kaldım. Kent karta bir lira falan açacağım. Var mı bozuk para?
Bir lira mı istiyorsun?
bir lira yeter ya. yirmi beş kuruş var zaten içinde. Öğrenci kartı. Sağ olasın.
Önemli değil.
Abi, Alsancak'a gideceğim de kent kartta para kalmadı. Bozuk bir liranız falan varsa. Sağ ol.
Dayı merhaba. Yolda kaldım da bir lira verebilir misin? Metroya bineceğim.
Bir lira yok galiba ama ya.
Ya yoksa sorun değil ya. Sağ olasın abi, sağ olasın. Sosyal deney çekiyorduk, kameraya çekiyorduk. Verecek misiniz, vermeyecek misiniz diye kamera orada. Sağ olasın abi. Sağ olasın.
Ya şimdi genç olunca, genç olunca olur yani.
Paralarını harcadı zannettik.
Sağ olasın.
Abla, Alsancak'a gideceğim de kent kartta para kalmadı. bir liram falan varsa verir misin? İnsan sikler ama.
Abi merhaba. Merhaba. Me- Şimdi metro ile gideceğim de para kalmadı. Ben de bir lira verebilir misin?
Vallahi kardeşim şimdi midyeye verdim para.
Tamam, sağ olasın abi, sağ olasın.
doksan dakikam var benim, vereyim sana.
Yok yok şaka. Kamera şakası. Sağ olasın. Abla merhaba. Merhaba. E, yolda kaldım da bir lira verebilir misin? Metroya bineceğim. Peki tamam, teşekkür ederim.
Bakar mısınız? Şey, Alsancak'a gideceğim de kent kartta para kalmadı. Bozuk paranız varsa verebilir misin?
Şimdi sen gitme, ben
Hadi ya, sağ olasın. Bakar mısın? Ya Alsancak'a gideceğim de kent kartta para kalmadı. Bozuk param varsa verebilir misin? Yok mu?
Hayır, bir yirmi beş öğrencisin değil mi?
Öğrenci öğrenci.
Anlamadın sen salak. Bozuğun var mı bir yirmi beş?
Ya ben kent kartı bir yirmi beş falan bozuk açacağım. Para kalmadı o yüzden. Alıyorlar. bir yirmi beş yeter. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Abla, Alsancak'a gideceğim de kent kartta para kalmadı. Varsa bozun.
Vallahi bende de yok.
Sağ olun. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Alsancak'a gideceğim de kent kartta para kalmadı. bir lira bozuğunuz var mı?
Şey, bizde yok çünkü yabancıyız.
Anladım. Anladım. Sağ olun.
Öğrenci misin?
Evet. Evet evet. yirmi beş kuruş var.
Ya ben kart istedin zannettim.
Yok, kart değil, bir lira.
Tamam abla.
Sağ ol. Teşekkür ederim.